Ama yavrum oku vallahi şey şu dizlerim, gözlerim suyu hiç kurumaz.
Su koyuverin de şu ufak şişeyi.
Öyle, öyle.
Pambuğuyla şöyle yu. He.
Ha öyle acı Şişem var
Azime su katıyor şu ufak şişeyi.
Olur.
burada kuzum.
Öyle. Ay.
Ah ya Rabbi yani.
Ağzını da açık mı koyun ana?
Ya azar çıkmaz olmaz.
Üflesin öyle ya içine.
Ha, tabi okuyacağım. Azıcık içsen de olabilir, biliyor musun?
Dursun. Allah.
Dur bir şey kıracağım.
He. Kumpir biraz haşlansın da.
Ana kız parçalayıp giderler kocuyu.
He. Dinler mi Şafak abla bunları?
E baksana.
Dinlerim bakarım.
Gülşen'le dinler misiniz?
Bir gün okuda gelmiş bana, e, Gülşen'le yat, yatamam, kalkamam diye yatacağım.
Ay. Geçmiş olsun teyze, Allah şifa versin.
Amin, sağ ol yavrum, Allah senden razı olsun.
İşte göz duasını okuyun da.
Ey oku.
Dayımın kızı diyor.
Sosyal medyada paylaşırsanız aslında benim yüzü açık koymaya da hakkım var da ben kendi yayın kurallarım, ben programın yayın kuralları gereği koymuyorum. Sosyal medyaya koyduğunuz her yerde paylaşılır.
Allah.
Bu, bu, bu. Arkadaşlarım görebiliyor benim paylaştıklarımı. E sizin arkadaşlarınız ben görebiliyorsam demek ki değil yani. Biz senin arkadaşın değildik. Biz nasıl gördük? Facebook'u neden kapattık Süleyman? Sosyal medyaya herkes her fotoğrafı alıp kullanabilir ama ben koymuyorum programda. Yüzde yüzü örtüyorum. Şimdi
Sen de okudun bana Şafak ablayı.
Okudum.
Hı. Sizinki çünkü
İkimiz beraber biri birimiz. <laughs>
karşılıklı oluyor çünkü sizin okumalar.
Allah.
Hı. Hı, nazara.
Ya.
Bak çatlayıp gidiyor.
Öyle dizlerim, şunlarım, her yerim ağrıyor. Nazardan. Şunlardaki kuşlar bunun dediği gibi şadiye durmaz diyorlar.
Suyun içine. E, korona var Şafak abla, suyun içine üflen ya.
He?
Korona var, suyun içine üflen, geriden üfle.
Hmm.
Allah'ımıza şükür, hiçbir şeyimiz yok oluyor teyze.
Çok şükür.
Allah'ımıza şükür.
Bir ilan bıçağı bul da kuru.
Sikicik ala ilan bıçağımı tasan. Nerede buluyor?
Eğer bulabilir,
Naciye, Naciye bir sene gidemedi, göremedi, bul geldisi.
bulam, bulabilirsen sağ bul da kurut gülüm kızım ben severim.
Kim? Lel Naciye mi?
Ya, getiriverir o.
He, ha evvel evvel kurudu mu verdi? Ha.
O, o bunat bulur gelir.
Ha.
Tabii ne derse tutar. Bu da onların otuna gider.
Ekmekçisi.
Ekmek çevirir.
Ha, daha çevridir az ağır.
Çevir çevir şebeke çevir ekmeği. İyi ekmek çevir bunu. Çağırmalı, hasta olmasa da çağırsak iyi ya.
Allah.
İyice nazar olmuş ana.
He.
İkinize de nazar olmuş.
Millet nazar.
Şafak ablanın başörtüsünün güzelliğine nazar olmuş.
Veysel Çavuş'un evinin yarısını yıkmayacaklarmış.
Ne diyor?
İşte.
Al teyze. Pambığa bak.
Sağ olun ha.
Şöyle Ayşe'mize bakayım.
Şafak abla bu başörtüyü veren güzelliğini vermiş sana bak.
Hmm, ne?
He.
Paranın güzelliğini hiç demek oluyor teyze.
Sağlığı adasından yavrum.
Parayla mı aldı?
Yok.
Ha evvel belli canı.
yirmi, yirmi lira verdi diyeceğim buna. Aban buna.
Ha.
Ee,
Asarlıklı oyası.
Aban buna Nihal'a yirmi lira verdi.
yani
Ha o mu ördü?
O ördü. Şeyin düğününde, düğüne de örderin üzerinde dedi.
Hı. Ha.
Nuh'un düğününde aldım, Nuh'un düğününde.
Ha Nuh evlendi mi gayri?
Oho, iki sene oldu ya Nuh evleneli.
Ha çocuğu bile oldu diye.
Yok çocuk yok, çocuk yok.
iki çocuk iki tane.
Mustafa çocuğu, Mustafa'nın o çocuklar, Nuh'ta bulma.